Seyahat etmeyi seven herkese selam olsun. Bugün size Yunan adaları için kapıda vize uygulamasının güncellenmiş detaylarını aktaracağım. Yunan adalarına kapıda vize uygulamasının süresi bir yıl daha uzatıldı arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılına kadar devam edecek ve bununla birlikte iki yeni ada daha eklendi. Bu iki adanın hangisi olduğunu, kapıda vizenin nasıl alındığını, vize ücretlerini ve dikkat etmeniz gereken her şeyi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Yunanistan Ege Adası'ndaki on adaya Türk vatandaşları için uyguladığı kapıda vize sisteminin süresini bir yıl daha uzattı arkadaşlar. İlginç olan şu ki ben de bunu geçen bir katıldığım etkinlikte Yunan yetkililerden direkt doğrudan öğrendim. Bunu Reuters, Greek City Times ve işte Türk haber siteleri de teyit etti, doğruladı. Avrupa Komisyonu'nun onayıyla bu süre resmen Nisan iki bin yirmi altıya kadar uzatılacak. Henüz onaylanmadı ama halen e, devam ediyor zaten bu e, şey e, kapıda vize e, şeyi, yani durmadı. Ayrıca listeye iki ada eklenecek dedik. Bunlar arkadaşlar Patmos ve Semadirek adaları. Daha önceki adaların hangisi olduğunu bir belirtelim ve ne zamandan beri bu e, kapıda vize uygulanıyordu? Mart iki bin yirmi dörtten beri arkadaşlar, geçen yıldan beri e, kapıda vize uygulamasına devam edildi. Tabii Covid'den önce de vardı. Covid'de ara verildi. E, mevcut adalar hangi adalar onları bir söyleyeyim. Rodos adası, Kos, Samos, Midilli, Sakız, Leros, Simi, Limni, Kalimnos ve Kastelorizo yani Meis adası arkadaşlar. Bunlara bu yıl Patmos ve Semadirek adaları da eklendi. Bu iki adaya da vizesiz gidebileceğiz. Daha doğrusu kapıda vize ile gidebileceğiz. Şimdi size ilginç veriler söyleyeyim. Çünkü geçen yıl acayip bir patlama olmuş. Türk vatandaşları çok yoğun bir şekilde bu adalara gitmiş. Geçen yıl arkadaşlar iki bin yirmi dörtte bir nokta on beş milyondan fazla Türk vatandaşları bu adalara deniz yoluyla seyahat etti. İki, bu iki bin yirmi üçe göre yüzde doksan üçlük bir artış. Yani neredeyse yüzde yüz bir artış var. iki bin yirmi üçte sekiz yüz altı bin kişi gitmiş. iki bin yirmi ikide de dört yüz on altı bin, yarı yarıya gitmiş arkadaşlar. Bu arada dik-, dikkat edin, eğer yaz ayı, tabii ki herkes yaz aylarında gidiyor ama e, Ağustos ayında gitmemeye e, gayret edin. Çünkü Ağustos en yoğun ay olmuş arkadaşlar. Geçen yıl iki, iki yüz doksan altı bin dokuz yüz seksen kişi Yunan adalarına seyahat etmiş. Düşünün yani ufacık adaların e, her birinin ne kadar insan al-, alabileceğini. iki yüz doksan altı bin kişi gitmiş. Hani kapıda sıra bekleme, e, işte ne bileyim feribotta sıra bekleme de cabası, bunları e, lütfen dikkate alın. En çok tercih edilen adaysa arkadaşlar Kos adası olmuş. üç yüz kırk bin kişi, üç yüz kırk bin Türk e, vatandaşı adayı ziyaret etmiş. O, bunu sırayla Rodos takip etmiş arkadaşlar. yüz seksen dört bin kişi gitmiş. Şimdi kapıda vizesi nasıl alınır onu bir hatırlatayım arkadaşlar. Eminim soranlar olacaktır. Kapı vizesi Yunan adalarına sefer düzenleyen feribot firmaları aracılığıyla alınıyor. Şimdi her firma farklı, yani farklı farklı firmalar var. Başvurular genellikle seyahat acentaları veya feribot firmaları üzerinden yapılıyor. Şimdi size bazı linkler paylaşacağım. Çünkü her adanın, her adaya sefer düzenleyen ve kapıda vize e, alan e, feribot firması farklı oluyor. Ben size bunun için e, sizler için derledim arkadaşlar. Şimdi söyleyeceğim linkleri de yine açıklamada bırakırım. E, Samos, Leros ve Midilli adasına arkadaşlar İDO gidiyor. Bildiğimiz İstanbul Deniz Otobüsleri işletmesi olan İDO. E, şu siteye giderek detaylarını öğrenebilirsiniz. Ege Adaları nokta ido nokta com nokta tr. Aynı zamanda Midilli için e, sanıyorum Midilli, evet, Tur Yol'da sefer düzenliyor. Bildiğimiz Turyol. Turyol online nokta com'a girip e, yine detayları o siteden öğrenebilirsiniz. Rodos Adası'na gitmek istiyorsanız Yeşil Marmaris Lines diye bir firma var. Yeşil Marmaris Lines nokta com sitesine giderek detayları öğrenebilirsiniz. Kos Adası için yine Yeşil Marmaris Lines'ın Bodrum e, ofisine ziyaret edebilirsiniz. Yine aynı siteye girebilirsiniz. Sakız Adası için yine turyolonline nokta com, Meis Adası için meisexpress nokta com, Simi, Kalimnos Adaları için vizem nokta net. E, ben geçen yıl bunların galiba yetkili olduğunu gördüm. Tam emin değilim ama bu yetkili olabilir. Yine Patmos ve Semadirek Adaları içinse henüz net bir bilgi bulamadım arkadaşlar. Bunlar da netleşince yine sizinle paylaşırım. Bunlar daha yeni, bu yıl gidilecek e, firmalar, yani başlayacak e, şey başlayacak adalar. Evet, hemen size sitelerden de göstereyim. Bakın ege adaları nokta ido nokta com nokta tr'ye girdik. Hemen şu üstte kapıda vize butonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada çok detaylı bir şekilde bilgilendirme var. İşte kapı vizesi randevusu oluşturmak için hafta içi her gün on ila on yedi saatleri arasında hangi adaya gitmek istiyorsanız, nereden istiyorsanız e, ilgili telefonları e, arayabileceğiniz, rezervasyon yapabileceğiniz telefonları arayabiliyorsunuz. İlk önce bilet almanız gerekiyor. Bu bilet e, biletinize ait voucher numarasıyla e, randevu oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın randevu almadan, burada özellikle uyarmışlar. Randevu almadan bu evrakları iletmeyin direkt olarak. Burada size hangi belgeler gerekiyor tam olarak? İşte başvuru formu, işte e, işte ne bileyim e, nüfus cüzdanınızı arkalı önlü gönderin diyor. Yani bunları detaylıca okuyun. Vize ücretleri de yazıyor. Midilli işte var, Samos var. Ee, burada kargo adresleri de yazıyor. Bakın burada her şeyi detaylıca belirtmiş. Yine bir sorunuz olursa arkadaşlar zaten buradan iletişime geçebilirsiniz. Yine tur yolunun sitesini de açayım. Burada Sakız Adası, e, bakın burada diyor en az sekiz gün önce ilet-, iletilmesi gerekir diyor. Yani siz bir on on iki gün önce iletin adaya geçmeden derim. Ee, işte burada önemli notlar var. Kargo ücreti yolcuya aittir. İşte yine adresini belirtmiş. Uyarılar işte. E, bunları zaten size ben aktaracağım. E, geçelim bir başka siteye. Yeşil Marmaris, Yeşil Marmaris Lines nokta com. Buraya siteye girdiğiniz zaman zaten direkt size kapıda vize uyarısı şeyi veriyor. Buna tıklıyorsunuz. Bakın burada kapıda giriş vize programı nedir? Bu da Açıklamış detaylıca, detaylıca hatta burada işte e, bakın burada kendilerinin hangi e, adalar için yetkili olduklarını da yazıyor. İşte Rodos ve sadece Kos adaları için kapıda giriş e, vizeleri yap, e, işlemleri sunuyorlar. Ama e, birçok belki adaya şey düzenliyorlar sefer ama sadece Rodos ve Kos adası için e, vize işlemlerini yapıyorlar. Burada da yine nereye göndereceğinizi evrak, işte nasıl göndereceğinizi, işte nelere dikkat etmeniz gerektiği, hangi belgeler istendi, istendiği, işte başvuru formu, formunda doldurulması gereken evrak şey kısımları bile detaylıca burada anlatmışlar arkadaşlar. Bakın burada bilgisayar ortamında falan doldurun. Bence bu site çok daha detaylı. Buradan böyle iletişime geçip bu adrese gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burayı detaylıca okuduktan sonra. Şimdi genel bir yine bir hatırlatma yapayım. Kapıda vize için hangi evraklar gerekiyor? Aşağı yukarı Schengen vizesine başvururken hangi evrakları veriyorsanız bunda da o evrakları vereceğiz arkadaşlar. Yine bir hatırlatma yapayım. Pasaport fotokopisi en az altı ay geçerli ol- olması gerekiyor pasaportunuzun. Yani başvuru tarihinden ve orada kalı- kalacağınız süre, kalacağınız son gün güne kadar, yani orada kalacağınız son günden altı ay itibariyle geçerli olması gerekiyor. üç adet biyometrik fotoğraf çekilmiş olmanız gerekiyor. Bunun yeni çekilmiş olması gerekiyor veya son altı ayda. Doldurulmuş vize başvuru formu. Başvuru formuna nereden ulaşacağım? E dediğim gibi bu e, saydığım internet sitelerine gidin. Hangi adaya gitmek istiyorsanız e, o ilgili internet sitesine girin. Orada size detaylıca e, şeyler var. Bunun dışında otel rezervasyonu konfirmasyonlu olması gerekiyor. Yani onaylanmış, parası ödenmiş olması gerekiyor ve isminiz yazılı olması gerekiyor arkadaşlar. Daha doğrusu parası ödenmiş olmasına gerek yok. Sadece konfirme edilmiş e, olması gerekiyor ve isminizin yazılı olması gerekiyor. Seyahat sigortası gerekiyor. İngilizce bir şekilde çıkarılmış olması gerekiyor. Son üç aylık banka hesap dökümü gerekiyor. dört yüz elli euro veya T L karşılığı olmalı en az içinde arkadaşlar para olarak. Vize ücreti de ada bazında farklılık gösterebiliyor. Birazdan bunları açıklayacağım. Posta yoluyla bildiğiniz e, P T T'den gidip posta yoluyla e, onlara gönderme, göndermenizi istiyor. E, bu belgeleri toparladıktan sonra vize ücreti de dahil e, o zarfın içine koyup e, ilgili adrese gönderiyorsunuz. Şimdi gelelim kapıda vize ücretlerine ve birkaç tane feribot fiyatından bahsedeceğim. Kapıda vize ücretleri değişiyor arkadaşlar. Adadan adaya ba- yani bazı adalar farklı, bazı adalar bayağı yüksek. Şimdi Samos Midilli adası seksen beş euro, Rodos, Kalimnos, Leros altmış euro, Kos adası yetmiş beş euro, Sakız, Simi, Meis adası seksen doksan euro civarında. E, Limni adasını henüz bulamadım. Feribot fiyatlarına geçelim. Bodrum Kos arası otuz kırk euro, Kuşadası Samos otuz beş kırk beş euro, Ayvalık Midilli elli euro civarında arkadaşlar. Vize ücretleri ve feribot fiyatları benim gördüğüm kadarıyla böyle. Tabii ki feribot fiyatlarını net olarak e, feribot sitelerine girerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kapı vizesi hakkında önemli bilgiler ve hatırlatmalar yapayım arkadaşlar. Daha önce Schengen vizeniz reddedildiyse kapı vizesi almanız zor olabilir arkadaşlar. Her ada için ayrı bir vize gerekiyor. Aldığınız vize sadece tek bir ada için geçerli.
Diyelim ki işte Limni Adası için vize aldınız. Sadece o adaya gidebiliyorsunuz. O adadan başka bir adaya geçemiyorsunuz. Kapı vizesi en fazla yedi gün geçerli oluyor arkadaşlar ve doksan gün içinde on iki kez başvurabiliyorsunuz. Yani yedi günden fazla kalamıyorsunuz bir seferde. Doğum yeri olarak K K T C ibaresi olan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ibaresi olan pasaportlar kabul edilmiyor arkadaşlar. Örneğin Girne K K T C şeklinde. Eğer Schengen vizesi, yeşil pasaport veya gri pasaport sahibiyseniz arkadaşlar bu vizelere ihtiyaç duymadan direkt olarak adalara seyahat edebiliyorsunuz. Yunan adalarına gitmeyi planlıyorsanız bu bilgiler kesinlikle işinize yarayacak arkadaşlar. Özellikle Ağustos ayı benim dikkatimi çekti. Yani en yoğun ay Ağustos ayıymış. Mümkünse Temmuz ayında gidin veya Eylül ayı, her zaman ben tatil sezonu olarak Eylül ayını çok seviyorum. Hem işte okullar açılıyor, işte aile aileli şey çocuğu olan aileler işte mecbur dönüyor tatilden ve çok daha sakin, fiyatların da düştüğü bir e, sezon oluyor. Eylül ayını ter, e, yani zaten sıcak olur Yunan adalarında da. Eylül ayını tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında dikkat etmeniz gerekenler şu, şuna özellikle dikkati çekeyim. En az on gün önceden arkadaşlar bu istenen belgeleri en az on gün önceden e, bu firmalara ulaştırmanız, göndermeniz gerekiyor. Yani bunu bir hani ben gittim tam işte adanın dibine, oradan e, direkt giriş yaparım veya işte gideyim feribot firmasına hemen orada belgeleri vereyim giderim diye düşünmeyin. Ya bu kapı, ismi kapıda vize tabii ki. E, öncesinde bir hazırlık süreci var. Size yine vize e, çıkma süreci var. Vize verilme süreci var. Sadece işiniz çok kolaylaşıyor. Schengen gibi e, çok e, meşakkatli bir yol değil. Çok daha hızlı bir şekilde halloluyor yani Schengen'e göre. Bunun için en az on gün önceden belgelerinizi gönderin ve başvurunuzu şey yani vizenizi, kapıda vizenizi alın arkadaşlar. Bunun dışında şimdilik benim aklıma gelen bir şey yok. Bu konuda deneyimleriniz varsa, sizin deneyiminiz varsa yorumlarda paylaşın. Birbirimize yardımcı olalım. Benim bilmediğim şeyi baş, siz gibi siz bilebilirsiniz. Başkası da faydalanır arkadaşlar. Veya yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.